Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Enteresan'dan Abdullah. Bugün sizlerle beraber GTA 5'te Zenterno modifiye edeceğiz arkadaşlar. Haydi başlayalım.
Ben bir tane araba ekliyorum arkadaşlar. Arabanın tekerleği olmuyor. Allah belanı versin senin. Piç. İnsan bir sinyal verir. Evet beyler, Zenterno modifiyesi için hemen başlayalım. Ne bu? Hemen wishlist fix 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 fix. Arabamız birazcık. Hemen wishlist Paint Rondo. O güzel. Güzel. Çok güzel bir araba. Zenterno. Lan beyler, ben böyle süremiyorum be abi. 350Z olsun, çok güzel sürerim mesela. Evet, hemen modifiyecimizi bakalım, en uzak modifiyeci neresi, oraya gidelim. Birazcık zaman geçirelim. Şuradan bakalım, buradan var. Aha. Buraya gidelim biz Zenterno'yla. Bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan, Allah Allah, bu taraftan, bu taraftan. Ha, o taraftan daha mı yakın? Tamam. Evet beyler, polisten kaçışı izlemediyseniz hemen alta tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. O da güzel bir videoydu. Audi ile kaçtık onunla. Polislerden Zenterno ile şimdi Zenterno modifiyesi yapacağız. Sıkıntı yok, ben iyiyim, ben iyiyim. Yol ver, yol ver. Evet, Zenterno deli gibi. Deli gibi gidiyoruz beyler Zenterno'yla. Hatırlıyorsanız arkadaşlar, Zenterno'yla teleferiğe çıkmak vardı. Onu da sağa tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. O da güzel bir videoydu. Onda da böyle teleferiklere çıktık. GTA'da. Bir tane Porsche vardı bize kafa tutan. Aldık onun façasını aşağıya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar makas atıyorum. Böyle gideceğiz sanırım. Hayır, böyle gideceğiz. De.
Of. Ciddi bir kaza yok arkadaşlar. Zenterno gerçekten güzel bir yani araba, sağlam. Evet, uçuyoruz şu anda, uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Allah, arabanın rengini niye değiştirdik? Patrono. Patrono. Fix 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 fix. Fix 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 fix. Evet beyler, sıkıntı yok. Evet. Şu anda hiçbir sıkıntı yapmadan gidiyoruz. Ve beyler Zenterno, Zenterno nasıl makas atıyoruz? Güzel güzel. Sıkıntı yok. Ve bir sonraki bölümde arkadaşlar Tofaş tanıtacağım demiştim. Geçen polislerden kaçışta. Fakat arkadaşlar isterseniz hemen şurada tanıtayım. Ama arkadaşlar dediğim gibi yüklediğim araba modlarında tekerlekler yok. Hiçbir şey anlamadım. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Evet. Güzel aralardan dönüyoruz. Sıkıntı yok. Ben iyiyim. Oo, şu yolda güzel yapmışlar ha. Zenterno abi ya. Her deliğe girebilir. Her deli. Aman aman. Uy tutu. Uy tutu. Uy tutu. Uy tutu.
Evet. GTA 5 Zenterno modifiyesi. Sıkıntı yok. Repair ne burada, biz kendimiz repair yapalım da beyler. Sonra para almasın. Orange Rover'lar da güzelmiş ha. Repair no. Anlı no repair. Search it. Yes. Armor. Armor neymiş? Böyle iniyoruz. Armor'a tıklayalım bir. Ne ki bu? Ne ki lan bu? Hiçbir şey anlamadım ha. Her neyse. No ne değil. Bu. Hiçbir şey anlamadım bundan. Bırakız. Oğlum ne lan, bir hareket ettim lan. Kes. Kasis. Ha, kasis ekleyelim. Engine. Egzoz. Şunu ekleyelim. Boyladık. Tamam. Good. Sıkıntı yok. Form. Bu ne ya? Hiçbir şey. Sim.
Banner. Hiçbir şey bilmedim yani. Bilemedim. Neon. Neon color. Neon koyalım beyler. Tamam. Neon color. Blue. Elektrik blue. Tamam. Güzel. Zenterno. Neon Kits yaptık. Evet beyler, para gidiyor. Para yani para. Plate. Plaka. Plakaya da 150 milyon gitti. Pavi. My color. Kurum. Of. Klasik. No, no, no. Renk kalsın. Matte. Skondi. Kurum. Klasik. Oo, güzel. Güzel güzel. Metal. Tamam, ekledik oğlum. Aa, bak güzel. Tamam. Sporlu. Tamam. Güzel. Transmorial. Bu da iyi. Hiç paraya bakmıyorum beyler. No ne. Turbo talking. Bari, tamari, nari. Deep. Offlard. Sport. No, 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 no. Sport. So. Mori, mori. Bizim tekerleklerim. Felik olur.
Her neyse. Geçelim bunu da. Tekerlek falan fistan diyor. Window. O film. Film kapıları da. Tamam. Hayır. Window. Yes. Boy. Tamam. Çıkalım şimdi. Allah kardeşim. Nasıl turbo kullanacağız? Hop. Şimdi gidelim arabamız. Nazar değmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl kullanacağız ki birader? Oo. Hayır, Zenternom nerede? Zenternom'u verin bana. O kadar para gitti ya. Zenternom, Zenternom. Zenterno'mu verin bana. Zenterno'mu verin bana. Zenterno'mu verin bana. Zenterno. Aha, for please. Neredeymiş arabamız? Mis mis. For please. Mis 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 mis. Burada mı araba? Hayır. İşte şuralarda bir yerde çarpıldık birader. Arabamı verin bana. Arabamı verin la bana. Force Far. Evet bakalım. 4'ten skin car. Aa. Teleport marker. Aa. Oh Michael. Skin. Ananı. Super jump Michael. Franklin super jump. Yuhuu. Evet, arabamız neredeymiş? Franklin olalım hemen. Tık. Yes. Skin car. Trevor. Arabam nerede lan? Heh. Arabamı verin la bana. Arabamı verin la bana. Arabamı verin la bana. Al şu Mini Cooper'ı. Mini Cooper al, Mini Cooper'ı. Mini Cooper'ı.
Açın lan kapıyı. Açın kapıyı. La belanızı versin sizin. Hemen Michael olalım. Çıkalım dışarıya 2 dakika. Tamam. Player, skin car, driver. Bin arabaya. Bin arabaya dostum. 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 Dostum. Zıp zıp zıp. Psst, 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 psst. Bin arabaya dostum. Evet beyler. Evet beyler, bir de Mini Cooper'la daha çıkma vardı. Onu da izlemediyseniz sağa tıklayabilirsiniz. Bin arabaya dostum. Bin arabaya dostum. Bakın beyler. Sıkıntı yok. Gidelim jipimizi alalım. İnşallah sağ salim. İnşallah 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 inşallah. Bin Franklin. Ananı benim araba. Ana eklediğim araba lan. Ya bu benim eklediğim araba değil mi lan? Ya vallahi ta kendisi. Eklediğim arabaları görüyor musunuz beyler? Oh, Zenterno. Zenterno. Oh, Zenterno. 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 Lele lele Zenterno. Zenterno, Zenterno.
Zenterno. Ay Zenternom, Zenternom. Seni kaybettim diye geberiyordum. Ay. Eyvallah polis. Şşş. Çarptık. Vallahi çarptık. Arabayla çarptık lan resmen. Player. Ay Vix desem acaba. Oh, tüm her şeyi silmiyor. Evet, gidelim garaja koyalım da garaj nereden alacağız işte. Yıkama, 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 yıkama. Allah avradını. Evet beyler, gidelim arabayı bir yıkayalım. Oldu. Şurada hemen oto yıkamamız var. Nerede la bu oto yıkama? Para verip yıkamak istiyorum. Cost. Evet beyler, arabamız yıkanacak. Yuhuu! Arabamız pırıl pırıl oldu. Ve şimdi gidelim bir tane oto yıkama otopark bulalım kendimize. Kendimize otopark bulalım. Anana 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 anana. Nereden girdiğimi gördünüz beyler. Ananı. Daha bismillah yeni yıkadık lan arabayı. Daha bismillah lan, bismillah lan. Kirlenecek şimdi araba. Ne olacak amınıza koyayım sizin. Evet bas gaza. Evet bas gaza beyler. Uhu. Zenterno.
Michael, Michael. Bak. Az önce aynısı oldu. Oğlum senin evin yok mu lan? Nerede senin evin? Amına koyayım, otogar nerede ya? Bir tane ev bulabilsek de. Otogarına araba koysak. Otopark, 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 otopark. Bu neymiş? Allah Allah, hiç gitmedim lan oralara. Berber mi ki acaba? Hı. Hı hı. Hı hı. Sana kolaysa açlar bir tane. Berber bura mı lan? Bu ne oğlum? Satılık ev falan yok mu orada? Saklayacak bir yer burada. Ha bak otopark, kat otopark. Hı hı. Arabayı çalıp sikmeseler iyidir. Ev yok mu ya? Bir park etmeyi bilmiyoruz. Her neyse şöyle park edelim de. Evet beyler, bugün
Videomuz bu kadardı. Biz
Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Enteresan Abla. Bugün GTA 5'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Trevor gördüğünüz gibi kirli bir vaziyette.